Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün T üç Arena oynuyoruz. Shell karakteriyle oynayacağım. Ee, Team Deathmatch girdim. Harita da güzel. Sevdiğim harita. Bizim pikler de güçlü gibi.
Three, two, one, start.
Tabi güzel iş yaparlarsa bence güzel olur.
See? It's the most interesting part.
Şurada bir skill bekleteceğim. Solda biri var. Kim ki? Ya ben sola gidiyorum. Bunlar da benim yanıma geliyor ya. Tam tersi yön- yönüme gitsenize. Salın da beni. on yedi canım kaldı. Öldük herhalde. Güzel güzel güzel.
Double kill.
Burada mı?
Reality hack.
Aynen oradaymış.
Sorry, you.
Eyvah be. Q skill'i de yok. Çıldırırsın. Ya bak gittiğim noktaya gelmeyin ya. Üf, sağa gidiyorsam sola gidin. Yan yana oluyorsunuz. Christina vuruyor ya. Bak gene geldi biri. Bu, bu neye öldü anlamadım. Adam kahrından mı öldü, ne yaptı? Solda Gloria. Güzel. Birini göremiyorum. Şöyle gidip arkalamayı deneyeceğim.
Your team is halfway to victory.
İyi güzel. Ben hasar verdim sonuçta. <coughs> Hasar vermedim diyemem.
Reality hack. Boom!
Triple kill.
Güzel girdim.
Quadruple kill.
Ya uf, ama ya. Daha ne yapalım? Şimdi sağ taraftan gideceğim. Ortada biri var. Christina'yı öldürebilirim büyük bir ihtimal. Adam herhalde eve girmiş. Madam madam kalmadı ya. Hepsi öldü. Bakalım biri geliyor mu? Gelmez mi?
Reality hack. Blossom!
Your team is about to win.
Güzel. Soldalar. Şu Christina'yı direkt çıkarayım arada.
Double kill.
Sorry, you trapped.
Eyvah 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 eyvah. İyi güzel. Dedik ultiye gittik herhalde dedik de.
Adamı gördüm biliyorsunuz mu ya? Bakıştım böyle bir, hani orada anlık bir bakışma olur ya, onu yaşadım adamla. Güzeldi. Hemen bir tur daha girelim. Bu sefer de ikinci, ikinci videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bir tık oyuna geç girmiş olabilirim. Geç mi girdim, erken mi girdim <laughs> anlayamadım ama geç girdim diye düşünüyorum.
Three,
Bakayım şöyle ilerleyecekler mi?
start.
I have the forecast.
Aynı anda girmişiz ya. Ben geç girdiğimi düşündüydüm.
Have fun.
Ee, ikinci ultiyle gireceğim demiştim zaten. Oğlum adamlara bak sen ya. Peki ben buradan atlayıp onları arkalamaz mıyım? Arkalarım tabii ki de. Ya kanka. Bütün killer bunda kaldı ya. Gerçekten bütün killer bunda kaldı. Dur, biri atlayacak mı? Bakalım. Gene mi buraya gidiyorlar?
Gravity recoded.
Double kill.
Yapacak bir şey yok Gloria'ya da ya. Sağlık olsun.
Sorry, you're trapped.
Quadruple kill.
Ne yapabiliriz sonuçta? Aslında bir iki saniye daha geç beklesem belki yan yana olabilirlerdi. Çünkü bunlar Iris kullanmak istiyorlar da çok kullandırmıyoruz gibi. Burada biri var. La adamın topuna bindim ya. Yok böyle bir şans.
It's okay.
Kim vurdu diye gidecektim.
I'm re-
Evet, ultisi boşa gitti. Gayet güzel. Bu arada şunu da genelde Q skill'ine basıp adamların içine gidip ultiye basarsanız daha çok verim alıyorsunuz. Bakın şimdi.
Gravity recoded.
Gördünüz mü? Olay bu. Ama işte bende kalmadı bir şey. Maalesef gene. Büyük bir ihtimal ben takıma supportluk yapıyorum şu an. Hadi takım. Bunlar içeriye pustu. Biraz geri çıkalım. Çünkü içeriye direkt haval gibi girersem ölürüm. Ultimi beklersem ama hayatta kalırım.
Your team is halfway to victory.
Güzel güzel güzel. Q'ya bastım hemen. Oğlum be. Arkanda lan. K K K K. Hmm, K K dedim ben de. K K. Do you love me? Seviyorum ya, bu hero da güzel. Eskiden çok sevmiyordum da. Bilmiyorum, şimdi seviyorum. Ama pasif çıkarsa daha da çok seveceğim. Iris'i gördüm aşağıya atlarken.
Gravity recode.
Ya üçünü de kaldıramadığım için öldük. Evet, o olay kötü oldu bir tık. Gloria çok şeyde. Şöyle gidip Gloria'ya avlayabilirsem gayet başarılı bir şey olur benim için.
Double
Aynen de böyle. Hop şöyle dodge. Oy neyim ben ya? Oyuncu muyum? Şaka şaka, bu arada basit bir şeyde. Hiç kimse buraya atlamıyor ya. Çok sinirimi bozdular. Biri atlasa ya keşke. Ah böyle ya.
Gravity recode.
Adamsın ya. Hep sözümü dinleyin.
Your team is about to win.
Bakayım. O da orada ölmüş. Şuradan bakalım. Iris'i gördüm. Arkasında Gloria ile Skadi var. Arkaya direkt gidiyorum. Aradan avımı çıkarıyorum. Ölüyorum. Nasıl ama? Çok iyi değil mi? Ya ne yapalım ya, adamlar direkt dönüyorlar. Büyük bir ihtimal üçlü pire gene. Keşke şu Q formundayken de oradan atlayabilsem. O F P S'im düştü. Bir kill. Ben direkt o kill'i alayım. Hazır ultim de var.
Hear me loud.
Oy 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 oy.
Right here.
Q'ya basacaktım da Q yoktu, basamadım, öldüm. Olur öyle.
Your opponents are halfway to victory.
De öldüler. Yani kaybettiler her türlü. Ya çok bekliyorlardı birbirlerini ya. O yüzden. Yoksa iyiydi. Ee, arkadaşlar bu oyun böyleydi. Shell karakteri de böyle. Ama bence zevkli hero bu arada. on level olursa pasifi çok işe yarıyor. Bence oyundaki en iyi pasiflerden bir tanesi de Shell'de olabilir. Ee, ikinci pasifler geldiğinde çıkarsa ederse bir de öyle düşünürüz, bir de öyle bakarız. Onun haricinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Ha bu arada videoyu beğenip kanala abone olmadıysanız çok şey kaçırmış olmalısınız.